Hah, aferin Ayşe, getirdin mi? Bak şimdi. Bıçaklar sağa, çatallar sola. Bardaklar şöyle. Hı hı.
Günaydın Ulviye. Günaydın.
Günaydın Davutcuğum. Öpeyim. Oh, mis gibi.
Beni de öp anne. Ben de mis gibi kokuyorum bak. Acayip.
Hı hı, oğlumu da öpüyorum. Oh, acayip hakikaten. Benim kokum mu sürdün yoksa?
Nasıl anladın?
Tüh.
Aha.
Kadın kokusu sürülür mü eşek?
Anne bak ne diyor.
Aa, çok ayıp Davut, lütfen.
Babası abla der.
Heh, biz de eşek babası mı oluyoruz o zaman?
O nasıl söz enişte?
Hadi, hadi buyurun.
Ev işi mi öğretiyorsun buna Ulviye?
Hı hı, evet Davutcuğum. Çok güzel öğreniyor maşallah. Akıllı.
Aferin Ayşe. Mahcup etme bizi.
<laughs> Etmez, etmez. Türkan Hanım'dan da randevu aldım bugün. Güzelce bir muayene ettireceğim onu.
İyi iyi.
Orada soyarlar seni ama Ayşe yenge.
Ne dedi abla, soyarlar mı?
Üstünü üstünü. Çıkaracaksın elbiselerini öyle yumuşak yumuşak.
Halt! Konuşma öyle salak salak. Sen bunu bir de hamama götür Ulviye.
Hı hı. Olur Davut.
Biz de oğlumla gideriz.
Yok baba. Sen benim gözüme sabun falan kaçırırsın. Ben annemlerle giderim. Yıkanırız öyle köpüklü köpüklü.
Halt! Sıranı bekle Dumkov.
Aa, vurma öyle Davut. Ayşeciğim, aç kapıyı.
İyi günler, buyurun. Bu da tabağınız.
Bizim mi bu tabak abla?
Gazetenin hediyesi Ayşe Hanım. Oo, senin de dünyadan haberin yok. Millet birbirini yiyor bu tabak için.
Öğrenecek gözüm öğrenecek. Getir bakayım şu ekmeği, koparalım ucundan biraz.
Nein Davut, sıcak ekmek yasak sana. Bak orada peksimetlerim var, onları yiyeceksin. Ayşeciğim, götür çabuk onları mutfağa.
Görüyor musun gözüm çektiğimiz eziyeti? Alman eziyeti.
Anne bak başladı yine. Alman Alman.
Of of. Ya biz ne diyelim? Getirdiniz yine başımıza aşağıdaki domuzu. Ya bizim çektiğimiz eziyet? İyi günler.